İptal olan gol. O da çok konuşuldu. Yani e, bu kadar üzerine düşünmesine hiç gerek yoktu da. Yani VAR hakemini gerçekten tebrik etmek lazım. Galatasaray'ı kollamayan bir hakem veya hakemler olduğu sürece sahada adil karar alırsınız. Onlar istiyorlardı ki bu akşam amaçları oydu. Sivas deplasmanındaki o malum gol gibi olur. Orada bir film döner. Bir bakmışsın santra yapılmış. VAR hakemine helal olsun. Orta hakemi çağırdı ve golü iptal ettirdi. Aktif alan. Her yol mübahtır. Her yol her şekilde, yani ne şekilde olursa olsun maçı kazanalım diyen Galatasaraylılar. İptal kararı doğru. Sabaha kadar tartışın. Hiç konuşacak bir şey yok. Yani karar doğru. Bu kadar abartmaya gerek yok ki. Ya Galatasaray taraftarı, bu, bu pozisyona itiraz etmenizdeki amaç ne? Sizi bu şekilde kim alıştırdı? Yani siz şu pozisyonlardan kazandığınız haksız puanlarla şampiyon olmaya alışık olduğunuz için şimdi böyle bir gol iptal olduğunda siz bunu kendinize hak olarak görüyorsunuz.